Da harcadım. Yıllar haram olsun.
Of, nereden geldim, nereden geldim buraya ya?
KURUMUŞ BOĞAZIM, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun abi.
Vay zımbalar. Geldin mi hayata geriye?
Geçmiş olsun abi. Şahanesin.
KURUMUŞ BOĞAZIM, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Hayır, sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdo.
Hayır, ben yakışıklı.
Amına koy şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya bu sıfata bakın, nalet yağıyor.
KURUMUŞ BOĞAZIM, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam, nasıl değerlendireceksiniz 90 dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah hocam.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
KURUMUŞ BOĞAZIM, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.